Bugün sizlere çok pratik, çok nefis bir köfte pişirme yöntemiyle geldim arkadaşlar. Tost makinesinde köfte yaptım, köfte kızarttım. Bu şekilde de sunum için de hazırladım. Patates kızarttım yanına. Soğan salatası, domates dilimleri hazırladım. Şu şekilde hem ekmek arası sunum yaptım, hem servis usulü. Hadi şimdi videoya geçelim. Mangal tadında tost makinesinde köftelerimi nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Hep beraber bugün tost makinesinde mangal tadında köfte yapacağız. Kıymamı buzluktan çıkardım. Kabıma bıraktım. Tamamıyla açılmış zaten. Gerekli malzemelerimi de buraya hazırladım. Şöyle bir orta boy soğanımı rendeledim. Onu şöyle kıymamın üzerine bırakayım. 3 yemek kaşığı kadar ekmek içi kullanıyorum. 3 yemek kaşığı kadar suyum var. Onu da şöyle ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kadar tuz kullanacağım. 1 çay kaşığı kadar kırmızı toz biber kullanıyorum. 1 çay kaşığı kadar da karabiber ilave edeceğim. Dilerseniz damak zevkinize göre baharatı artırıp azaltabilirsiniz. Bütün malzemelerimi bıraktıktan sonra artık köftemi şöyle bir yoğuracağım. Ne kadar çok yoğrulursa harç köfte daha güzel olacaktır. İmkanınız varsa akşamdan yapıp dinlendirerek bir ertesi gün köfteleri kızartırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Kıymam orta yağlı, gördüğünüz üzere 500 gram kadar dana kıyma kullandım. Ve yoğurma işlemim tamam arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 dakika kadar yoğurdum köfte harcımı. Şimdi artık şekil vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde şekil veriyorum köfteme.
Elimde hafif toparlayıp ondan sonra avuç içlerimi bastırarak bu şekilde hazırlıyorum köftelerimi. Dilerseniz baharat hiç kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Damak tadınıza kalmış, daha da fazlalaştırabilirsiniz. Yağda kızartmaktan çok daha nefis oluyor arkadaşlar. Yağda kızarttığınız zaman biraz yağ sorunu da oluyor, içine çekiyor. Daha yağlı oluyor köfteler. Ama bu şekilde tost makinesinde çok daha lezzetli oluyor. Hem daha pratik oluyor. 10 dakikada hemen pişirebilirsiniz. Yanına bir pirinç pilavı, salata ya da patates kızartması yapıp o şekilde servise de hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum artık köftelerime. Köftelerime şekil verme işlemi de bittikten sonra artık tost makinesini içine yerleştirebilirim. İlk önce bir yağlı kağıt sereceğim arkadaşlar. Ondan sonra köftelerimi o şekilde içine yerleştireceğim. Şu şekilde de diziyorum artık köftelerimi. Şu şekilde de artık yağlı kağıdımın her tarafını şöyle kapatacağım. Kapatmamın da sebebi tezgahıma köftelerimin yağ suyu akmasın. En yüksek derecede de pişireceğim arkadaşlar. Tost makinemi en yüksek derecesine aldım. Kontrollü bir şekilde kızarmasını sağlayacağım. Köftelerim kızarırken de ben yanına patates kızartacağım. Daha sonra da servis aşamasında zaten sizlere göstereceğim. Köftelerim artık hazır arkadaşlar. Ben 3-4 adet de biber bıraktım içine. Onları hemen şimdi servis tabağıma alacağım. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz zaman tezgah kesinlikle hiçbir şekilde köftenin yağı akmıyor.
Köftelerimi servis tabağıma da aldım. Ben iki çeşit sunum yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir soğan salatası yaptım sumaklı. Domateslerimi de dilimledim. Hem servis usulü hem ekmek arası yapacağım. Patateslerimi de kızarttım. Onlar da hazır. İlk olarak ekmek arası hazırlayacağım köftelerimi. Soğan salatamdan bırakıp üstüne daha sonra domateslerimi ilave edeceğim. Bolca bir soğan salatası. Dilerseniz marul da ilave edebilirsiniz eğer seviyorsanız. Bu şekilde şimdi domateslerimi de üzerine dizeceğim. Biraz da domateslerimin üzerine tuz serptikten sonra artık ekmek arası köftem şu şekilde hazır. Yanına biraz patates kızartması. Diğer tabağımı da şu şekilde hazırlamak istiyorum. Görsel tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Son olarak da soğan salatamdan Yanına biraz bıraktım. Ve bu şekilde de servis usulü hazırlamış oldum köftelerimi. Görmüş olduğunuz üzere iki ayrı şekilde sunum olarak hazırladım. Tost makinasında mangal tadında nefis köfteler yaptık bugün. Sunum için de hazırladık. Dilerseniz istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben sadece görsel olsun diye iki çeşit gösterdim. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Mutlaka deneyin dediğim tariflerden birisi arkadaşlar. Hoşça kalın.